İkiz deprem. Yüce Rabbim, bu ne müthiş bir andı. Mahmur gözler bir boşluğa uyandı. Canhıraş çığlıklar arşa dayandı. Deprem ikiziyle geldi bu sefer. Acısı yürekler deldi bu sefer. Ecel miydi, mahşer miydi, neydi bu? Bu dünyada görülmemiş şeydi bu. Canavarca can almaya doydu bu. Deprem ikiziyle geldi bu sefer. Goncalar açmadan soldu bu sefer. Asuman zemine konduğu zaman ona ne oluyor dendiği zaman, ölüm dalga dalga indiği zaman, deprem ikiziyle geldi bu sefer. Aleme velvele saldı bu sefer. Bir can kurtarmaya adanmış binler, mucize misali kurtulan canlar, ne söyler insana? Anlayan anlar. Deprem ikiziyle geldi bu sefer, felek muradını aldı bu sefer. Kopunca aniden küçük kıyamet, harabeye döndü tam on vilayet. Medet ey Allah'ım, kuluna medet. Deprem ikiziyle geldi bu sefer, kendi gitti, izi kaldı bu sefer. Hiçbir bela sürmez sonsuza kadar. Zorlukla beraber bir kolaylık var. Rabbimin izniyle yakındır bahar. Bu millet büyüktür, bu millet yüce. Doğacak sabaha neylesin gece.
Eyvallah.
Sanki Hızır eli değdi bir anda. Kainat yeniden doğdu bir anda. Dağ taş yardım olup yağdı bir anda. Bu millet büyüktür, bu millet yüce. Kimse erişemez ondaki güce. Olsa da içinde sütü bozuklar, eşkıya kursa da hain tuzaklar, göğsünde tertemiz bir iman saklar. Bu millet büyüktür, bu millet yüce, saracak yarayı bir uçtan uca. Gökten yağmur gibi yağarken çile, kendi öz nefsini düşünmez bile. Gözünden dökülen dönerken sele, bu millet büyüktür, bu millet yüce. Üfleyeni varsa tütecek baca. Uzaktan yakından gelenler oldu. Gelip de enkazda kalanlar oldu. Köpeğiyle canlı bulanlar oldu. Bu millet büyüktür, bu millet yüce. Layıktır başında mücevher taca. Ah yetim yavrular, ah minik kuşlar, kurulmadan biten o masum düşler, ah yüreğe akan al kanlı yaşlar. Bu millet büyüktür, bu millet yüce. Adı bayrak bayrak çekilsin burca.